Adnan Özer. Adnan Özer Türk şiirinde mitolojik ve folklorik temaları modern bir yaklaşımla ele almıştır. Anadolu kültüründen gelen imgeleri çağdaş şiirle harmanlamıştır. Şiirlerinde masal, türkü, söylence ve tekerlemelerden esinlenmiştir. Grotesk zıtlıklarla dolu ve mizahi bir üslubu vardır. Şiirleri anlatı gücü ve zengin imgeleriyle dikkat çeker. Neruda, Octavio Paz ve Pessoa gibi şairlerden çeviriler yapmıştır. 1992 yılında Cemal Süreya Şiir Ödülünü kazanmıştır. Geleneksel motifleri modern şiirle birleştirerek Türk edebiyatına özgün bir katkı sunmuştur. Adnan Özer Şiir Kitapları: Ateşli Kaval, Çıngırağın Ölümü, Rüzgâr Durdurma Takvimi, Zaman Haritası, Seçme Şiirler, Veda Şiirleri, Yol Şarkıları, Kalbim Bir Ada Olmaz Mıydı Sana? Zeka Kütüphane.